Yağmur sonrasında çıkan evem kuşa Balkon demirinde öpüşen bir sift kumru Bulutlarla yarışan uçurtmanın Kuyruğuna tutunan gün ışığı Senin gözlerin sevgilim Bir bakışla yere vurur aşığı Senin gözlerin Gölde bale yapan kuğu Kanatları büyülü bir tavus kuşu Bağ bozumunda üzüm boğusu Hasreti bitiren vuslat uykusu Senin gözlerin sevdiğim Suçüstü yakalanan sokak çocuğu Senin gözlerin Aptal balığı yakalayan yalı çapkını, Güneşe kavuşan kardelen aşkı, Avcıyı kandıran kekliğin alacası, Bülbülü ağlatan gülün goncası, Senin gözlerin, Senin gözlerin sevgilim, Yüreğimin, Yüreğimin dört yapraklı gonca. Çetin Çetinkaya ve Radyo Akdeniz'in ve sadık dinleyicilerinden teşekkürler bu güzel paylaşımınız için.